Ve evet, o iğrenç sesli YouTuber'ın gerçek yüzü. İşte o iğrenç sesli YouTuber'ın gerçek yüzünü birazdan göreceksiniz. O iğrenç YouTuber'ın, o iğrenç sesli YouTuber'ın gerçek yüzü ise ta ta tadam. İşte bu. Bu gözümü kapatıyorum çünkü diğer tarafa bakıyor. Yani tam görün göz, yüzümü. Ee, evet artık yüzümü gösterdim. beş yüz yirmi beş aboneye özel yüzümü gösterdim arkadaşlar. Artık böyle yüzümle canlı yayınlar yapmam yani. Ama videolar çekerim böyle yüzümü gösterdiğim. Böyle skeçler falan çekebilirim. Ee, böyle farklı videolar da gelebilir. Yani yüzümü gösterdiğim videolar gelecek artık. Bu videoda da yüzümüzü gösterdik ve artık videoyu kapatıyoruz. Hoşça kalın. Biliyorum daha güzel bir şey bekliyordunuz. Çok çirkinim değil mi? Hadi bay bay.